Sen nasılsın Perihan abla, iyisin?
Yüzüle onları güzelce koyacağım.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler, sağ ol.
Yüzün gülüyor Seyit Ali.
Daha gülmesin mi Hafız? Cumali tam 19 sene sonra evime geldi.
Size yakışan da budur. Sen gururuna yenildin, o öfkesine. Bunca seneyi hiç ettiniz ya. Böyle olsun ister miydin? Şimdi evlat hata etti diye sen adamlıktan çıktın mı ki? Ya Cumali, evladının muradı boynundayken yarenliği unuttun mu ki? Ama yettiniz artık ha. Bundan sonra ayrılık Allah'ın emriyle o kadar.
Hoş gelmişsiniz.
Hayırlı akşamlar.
Hoş geldin Cumali. Seni tekrar bunca yıl sonra buraya getiren Allah'a ben kurban olurum. Hoş geldin. Buyur geç. Geç sofraya.
Hoş geldin Cumali emmi.
Hoş geldiniz.
Nasılsın oğlum?
Hoş geldin.
Nasılsın?
Buyur.
Evet, sağ ol.
Peki sağ ol.
Vay Vildan gelin hoş gelmişsin. Sıcak su mu dökek, soğuk su mu, ayaklarına güller mi serek?
Bugüne kısmetmiş, ne diyeyim? Kadriye, hadi kızım bizden gelin, geç hadi.
Hayırlı akşamlar.
Haydi eksik yok değil mi Kadriye?
Yok.
Yüzüle, Ökkeş abinin şerbeti yok. Şerbet al gel.
Haydi, haydi.
Artık rahat rahat gider gelirik ha.
He vallahi. İçim içimden taşıyor ahiret. Aramızda kalsın ama Halil'im evlenmeye razı gelmiş.
Deme.
Daha bana bir şey demedi. Bir kız varmış. Tanışacakmış inşallah.
Ay çok sevindim. Pek sevindim. Ay inşallah hadi bakalım.
Nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın?
Hamdolsun.
Şükürler olsun. Gene berabersin. Bu doğacak can da can katacak dostluğunuza yeniden. Birliğiniz, gönül şenliğiniz daim olur inşallah. İnşallah.
Amin.
Amin. Amin inşallah.
Hadi afiyet olsun.